Ahmet Uzunoğlu, Hüseyin Akbulut, Hicaz Ezan. Hadi bakalım ondan sonra geçelim. Hmm. Fa. Bir kere Hicaz'a girdiler ama gene yani yerinin bir ses, yarım ses yukarısına girdiler. Ee, ton alırken mesela geçen hafta Muhsin Hoca ile Alpcan Hoca'yı izledik. Ee, sormuştum hatırlıyorsanız. Ya acaba ton alarak mı girdiniz? Muhsin Hoca kendi yazmış videonun altına zaten. Belki ileriki dönemde Muhsin Hoca'yı biz de davet ederiz. Şu an epey koşturuyor ve yoğundur. Ee, ton almadan çıkmak mümkün mü demiş mesela. Yani şu demek bu. Şimdi Hicaz ezanı fa karar girdiğiniz zaman gideceğiniz yer ne? İlk beşlisi fa, da, fa diyez, fa, sol, la, si, do. Fakat fa diyez, la diyez, çift diyezle. Yani fa'dan fa'ya böyle geliyor. Do'ya ilk yukarıda vuruyor. Yani Allahu Allahu Ekber, Allahu Ekber. Si bemolle başlıyor tizde. Allahu Ekber. Yani bir tenor sesin çıktığı nota ise do alacaklar. Rahat do'yu alacaklar. Fa, sol, la, si, do. İlk beşlide çünkü. E sonra mi ikinci oktavda tiz fa'ya çıkacak. Ya bir tenor renk rahat. Yani <laughs> operada mesela Murat Karahan'ı izliyorsunuz değil mi? Büyük alkış aldığı nota hangisi? Do natürel tutması. Do. Do ya. Yani biz ezana başlar girişte yapıyorlar bunu. Ya Murat Karahan koca bir operanın o do'sunu tuttuğu için büyük alkış alıyor. Bütün sahne ayağa kalkıyor. Ezan okuyanlar girişte buradan başlayınca do notası zaten hayal do diyez falan çıkıyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, tiz başladığınız zaman hareket edeceğiniz yer zayıflıyor. Yani çünkü bir tenor sesin çıkabileceği bir nota var. Yani do diyez, hadi bilemediniz mi, re, başka yok. Hareket alanınız dar artık. Çünkü başladığınız ilk beş sesi zaten bunu. Geriye üç nota kaldı. Yarım ses aşağı düştüğünüzde, mi'ye düştüğünüzde en tiz not si'ye denk geliyor.
Mi fa sol la sol fa fa mi mi la si mi si. En tizde mi'ye denk geliyor. Peki. Yani keşke başlarken ses alsalar mesela. Çok tiz çünkü bu. Hicaz makamının yeri mi notasıdır. Şu an biz fa'dayız. Yani yarım ses daha tiz başladılar tona. Ve ikisi de tizlerde zorlanmaya başlıyor. Hafif hafif. Daha başlangıçta bile var. Cevapta da var aynısı. Sonra aa, sonları bu şekilde bitiyor. Gene fa. Size bir tahminde bulunayım mı? Finalde bu ezan yarım ton düşecek bence. Bence biraz düşecek gibi geliyor. Bakalım ne olacak. Fa kalabilir de ama içimden bir his öyle diyor. Yorulacaklar gibi geliyor. Ki şöyle bir durum yani ikisinin de sesi çok güzel. İkisinin de ses genişliği çok güzel. Hiçbir problem yok. Ama sınırda. Yani bir araba kullanıyorsunuz, sınırda kullanıyorsunuz. iki yüz kırk kadran var. Siz iki yüzle başlıyorsunuz. Veya yüz altmışla başlıyorsunuz. Hani sıfır yüzü dokuz santim, saniye olan bir arabayla e, dokuz saniyede yüze çıkıp ondan sonra yüz, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen ben bu yolu yüz yetmişle gideceğim diyorsunuz. Hiç bakmadan. E yani sınırlar var. Göreceğiz. O son sesler hep düşüyor. İlk girişte çünkü hemen ilk sesler hep aşağı doğru düşme eğilimiyle geliyor. Hafif detone. Sonra geliyor devamı. Problem yok.
Ya ilk çıkış ne kadar muhteşemdi. O çarpmalar çok ince, çok detayları vardı. Bak mi'ye doğru düşmeye başladı. Fa'la mi arasında küçücük bir yerde dur. Bir esnemeye başladı aşağı doğru. Şimdi gittikçe yorulmaya başladı artık. İstedikleri tam tam istediği gibi nameler dönmemeye başlıyor. Duyumda büyük bir problem yok aslında. Hani dinleyen kişiler için e, ben sonuçta burada nasıl ezanı nasıl okumuş diye bir inceleme yapmıyorum. Sesiyle alakalı, yani sesinin durumuyla alakalı şeyler konuşuyorum. Yoksa ezan bir davettir, çağrıdır. Bu bambaşka kısmı. Oraya hiç girmiyorum. Burada ya okuyucunun açısından bakıyoruz. Okuyucu istediklerini tam yapabiliyor mu? Tam yapamıyor artık. Gördün ya sana. Oralar yok. Çıkamaz çünkü yer yok gırtlakta.
Şimdi mesela bu sesler çıktığını gördünüz ama mikrofonsuz çıkmaz bu sesler. Artık mikrofonun desteğiyle oraya kadar. Yani gibi çıkıyor zaten harfler. Hatta geldiği notada, geldiği tam notada i'ya dönüşerek çıktı ve cılızlaştı. Mikrofonsuz ses buna dönüşüyor bakın. Bu mikrofonsuz hali bu. Ya tam istediğini veremeyecek hale geldi. Ya ben hep şunu düşünürüm mesela, bu kadar tiz bir tonda başlamak yerine acaba kararı re alarak girseler Hicaz'a, yani bir ses aşağıdan Hicaz. Bu sefer tizde genişleyecek, o kadar güzel yerler kalacak ki. Ya iki, iki sesle kendini çok formda hissediyorsa o gün, çok iyi hissediyorsa belki yerinden en fazla. Yani öyle lezzetli tınlar ki. Ama ben şey de düşünüyorum yani. Şimdi mesela ben farkındayım ki e, bir, birkaç aydır özellikle çok tiz ezanlar gönderiliyor bana. Çok tiz ezanlar ve hani çok güzel kayıtlar olarak gönderiliyor ama aslında öyle değiller. E, muhtemelen e, dinleyici, onlar da bu tarz şeyleri çok istiyorlar hocalardan. Yani bu tarz okudukları zaman daha farklı cevap buluyor belki dinleyiciyle arasında ve farkında olmadan kendilerini de buna zorluyor olabilirler. Yani bugün daha iyi okuyalım, o zaman daha tiz okuyalım gibi bir şeye dönüşüyor. Yani öyle bir okuyalım ki, ama bu reel bir şey değil, sonucu olan bir şey değil. Yani kaydı sonradan kaydedip dinlediğinizde çıkan şeyi istedikleriniz olmuş oluyor mu yani? Hele bir de hani Üsküdar'da okurken, Üsküdar'ın en önemli özelliği bir sürü hani musiki şinasın yaşadığı yerdir. Oradaki bütün e, camilerde görev yapanlar çevrede birçok e, çok iyi müzisyenin e, veya işte din görevlisinin, eski din görevlilerinin yaşadığını bilerek okur.
Bu da şöyle bir şeye yol açar. Yani hani yani daha dikkat edelim. Çünkü burada daha çok bilenler var. Makamları, okuyuş stillerini bilenler var. Yani bu, bu, bu değil ama yani ikisinin bu olmadığını bilmeleri gerekiyor bence bütün e, görevli kişilerin. E, ton almak önemli ya ve bunun daha da ileriki dönemlerde çok daha yerleşebileceğine inanıyorum. Daha iyi okuyucular elde edeceğiz çünkü bunun sonucunda ve okuyucular istediklerini yapabildikçe çok daha farklı kalitede bir e, sonuç ortaya çıkacak gibi geliyor bana. En sonunda bakacağım tekrar tona. Şimdi çok güzel fikirler var ama o tam sonuçlanmıyor ton sebebiyle. Ya ah, çıkıyor ama o araya kadar ı geziyor. Ah gibi oluyor. Ah, hep ı'da durarak geziyor. Başka çaresi yok o sesin oradan çıkması için çünkü. Yani ton harfi de bozuyor. Öyle düşünün. Aldığınız ton. Bu sefer harf gidiyor yani. Bakın gitti. A gitti. I oldu artık o. Cevap. Makamı da değiştirerek bir cevap geldi. Ama ne kadar zorlandığını görüyorsunuz.
Peki. Tam arada bir yere gelmiş, hafif düşmüş kalmış birazcık. Çok çok değil ama. Ee, Ahmet Uzunoğlu Hoca'yı daha önce galiba analiz etmiştim. Ee, Hüseyin Akbulut, ikisi de sesleri muhteşem. Çok güzel özel seslere sahipler. Ee, ama ton seçimi önemli bence. Peki seslerine sağlık hocalar.